Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe, YouTube Gamer kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Minecraft'tayız. Minecraft'ı bitir. Minecraft'ı bitir bölüm 1. Bu Minecraft'ı bitir dünyasında Minecraft'ı bitirmeye çalışacağız. İlk deniz kaplumbağası öldüreceğim ben. Oy. Ölsene lan. Oğlum gelsene, ölsene. Ölsene oğlum. Heh, ölmüyor. Geçemedim oraları. Vuruyorum. Ne olur öl. Boğulmuş geliyor, boğulmuş geliyor. Minecraft'ın yani ben de prosuyum bayağı da işte. Ona vahşi kedi diyorlar da bir çita bakın. Ne kadar hızlı. Yavrum anan nerede senin? Anan yok mu senin? Anası yok. Yazık. Yazık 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 yazık. Anası yok. Yazık. Ben bu videoyu dün çekiyorum. Ama bugün yükleyeceğim. Dün çekip bugün yüklüyorum videoyu. İnşallah sesim zaten güzel geliyordur. Yaka mikrofon onunla çekiyorum. Şimdi de tam yani open kamerada denediğimde ses geliyordu. Ses güzel geliyordu. Şimdi mobizen uygulamasından denediğim için tam net ben de bilmiyorum ama ses güzel geliyor. Çünkü yankı falan yapıyor. Oha. Dünyada Minecraft'ta 1.01 1 milyonda bir bulunan şeyi buldum. Beleş ev. Bakın beleş ev. 1 milyonda bir bulunan gizli bir beleş bir ev. Yaşasın. Gizli beleş evim oldu. Buranın adı Gizli Beleş Ev. Gizli Beleş Ev'de çok yaşayacağız. Şimdi Gizli Beleş Ev'in kapısını yapmak için odun kıracağız. Evet, odun kırmak bizim işimiz.
Ses bana dışarıya gelmiyordu, içeriye geçiyordur. Şimdi bu mikrofon diyorum. Yaka mikrofona kulaklık yerine takılıp yapılıyor ya şimdi. Ya hem öyle çalışıyor hem de başka Bluetooth cihazdan falan çalışıyor. Kömür. Meşale de yapabileceğiz ha. Dur, kazma yapmadık. Gel gel gel. Bir tane bu. Bir tane bu. Bunu buraya. Sana basacağım. Çünkü bir tane kazma ihtiyacım. Bu üçlünü kapıya. Bir tane meşale yapacağım. 4 tane. Bir buraya. Bir buraya. Siyah alanları kullanmayalım. Boş harcamayalım. Lazım olur. Kullanırız. Gizli beleş evimiz güzel. Bence. Gizli beleş ev niye dedim? Hem gizli hem de beleş. Burasının adı mesela kömür mağarası. Kömür cenneti. Minecraft'ı satın alsam daha iyiydi. Satın almadan oynadım. Paralıyken almadım ben Minecraft'ı. Ücretsizdi yani bir aralar. O sıra almıştım ben, Minecraft'ı oynamıştım. Şimdi paralı Minecraft oldu. Önceden yüklemek daha mantıklıydı. Ben de zekamı kullandım, önceden yükledim. Yap. 68 tane. Ne lan öyle? Yaptım 68'ini. Dur lan bu. Bu kılıfta olduğu için şeffaf bir kılıftayım. Olduğum için tam.
Tam senin altına koyacağım bunu. Koydum tam altına. Bundan sonra senin adın gizli ama beleş olan ev. Evet, gizli ama beleş olan ev. Bulduk adını, gizli ama beleş olan ev. Tabela yaparsa üstüne gizli ama beleş olan ev yazacağım. Ve yapabiliyoruz, yaşasın. Alt tarafı oduna ihtiyacımız var. Odun. Odun aldık, yaşasın. Bir tane odunumuz oldu. Şimdi bunu 4 tahta yapacağım ve 5 tane odunum olacak. Ne kadar akıllıyım. Duyguları. Tabii. Nasıl yapılır? Ama ya bir tane eksik. Ben de bundan yaparım. Bir tane daha alırsam olacak. Yam yam yam. Yam yam yam. Roblox videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hemen artı butonuna basıp like noktadan abone ol tuşuna basıp abone olun da diyecek bana. Kiwi kullanıyorum ben. <laughs> Kiwi kullandığım için. Kiwi hesabını da vereceğim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Saçma videolar paylaşacağım. Saçma videolar diye bir adlı bir yer açacağım. Bu nasıl yapılıyor? Ana. Ama yine boş harcamayacağım. Yaşasın, bundan yaptım. Büyük harflerle yazacağım. Gizli ama beleş olan ev.
Ben buradan okla gösteririm beleş evin nereye geçildiğini. Şuna basın, bas. Kapıya bir tane meşale koymak lazım. Çok güzel oldu. Şimdi merdiven yapacağım. Canım merdiven yapmak istedim. Hem de ışıklı. Ve şimdi bunu koydum. Altını kazdım. Meşale koydum. Buraya böyle kapattım.